Bir nokta ortaya oldu.
Evet.
Bunların sıcak kaplamayla program içerisine alınması e, büyük taleplerimizden bir tanesi. Biz kentimizi bu noktada sabah bahsettiğiniz devletimizin, hükümetimizin yaptığı bir hastane binası, adliye binası var. Biz bu istikamete bağlayan bir kırk metrelik yolu aşmak içerisinde çalışıyor. Ancak biz bunu dörtlü kavşak olarak e, kullandırmak istiyoruz. Ancak bu konuda da e, trafik dairesinden olumlu bir şey alamadık.
Evet.
Bu iki kavşağa izin alabilirsek bu akışkanlığı sağlamış olacağız ve bu ring hastane aksına da burayı bağlamış olacağız. Bu konuda desteklerinizi arz ediyoruz.
Evet.
İki dosyamızda size tazim ediyoruz.
Bölge müdürü not alıyorsun değil mi?
Aldım, aldım ben. Alıyorum.
Tamam.
Bir de biz tabii hızlı trenin hızlı bir şekilde kentimizden e, müjdesini istiyoruz Sayın Bakanım.
Evet.
İhalesini yapıldığını söyledi.
Çalışmalarımız devam ediyor. Teşekkür
Sayın Bakan tabii basın mensubu.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, başkan e, gayret etmiş. Şehri de güzelleştirmek için elinden geleni yapmış. Tabii yerel yönetimlerin imkanları kısıtlı malum. E, kısıtlı imkanlarla e, hizmetlerin hepsine yetişmek mümkün olmuyor. O durumda da biz merkezi idare olarak, bakanlık olarak destek veriyoruz. İmdada yetişiyoruz. Ama seksen bir vilayetimiz var. Dolayısıyla hepsine aynı anda aynı süratle yetişmek de mümkün olmuyor. Buna rağmen tabii Uşak çevre yolu, Uşak e, İzmir Ankara yolunu kısa sürede bitirdik. Denizli yolu iki bin on beşte bitecek. Ayrıca ilçelere olan bağlantı yolları üzerinde de dokuz projede çalışmamız devam ediyor. E, tabiatıyla e, bizim görevimiz şu: biz hiçbir zaman hizmet bizim için siyaset eşit hizmet. Biz partisine bakmayız. Hizmet oldu mu bizim için parti, siyaset teferruatta. Bunu bütün yurtta yaptık. Uşak'ta da bunu yapıyoruz. Ee, ama e, bazı yerel yönetimler bizim bu yaklaşımımıza rağmen işimizi kolaylaştıracağını zorlaştırıyor. Bunu da yaşadığımız yerler var. Uşak için bunu söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama e, bununla da karşılaştığımız oluyor. E, ne oluyor? Bundan vatandaş olumsuz etkileniyor. Hizmet gecikiyor. Hizmet gecikince e, devlete, idareye olan güven bozuluyor, azalıyor.
E, imkanlar nispetinde tabii ki e, Uşak'ın yerel hizmetlerine de el attık, atmaya devam edeceğiz. Önerilerinizi aldık, değerlendireceğiz. İnşallah önümüzdeki süreç içerisinde daha güzel işleri Uşak'ta başarmış olacağız.
Diyoruz. E, dünyanın her yerinde de sergiye çıkarıyoruz. Bir Uşak seccadesini de size bir takdim edelim efendim. Bu bizim orijinal el üretimimiz.
Teşekkür ederim. Teşekkürler diyorum. Günlerden hayırlı günler. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş bulduk. Sağ olun. Sağ olun. Hayırlı işler arkadaşlar. Yolculuklar.